Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Dünyada geçmesi olanaksız, neredeyse ölümcül olan bir bölgeden bahsedeceğim bugün. Darién Geçidi'nden. Kolombiya ve Panama birbirine karayla bağlı olmasına rağmen ortada yol yok. Çünkü Darién Geçidi yoğun tropikal orman bölgesi, yol yapımını imkansız hale getiriyor. Bölge kilometrelerce genişliğiyle geçit vermez bir doğaya sahip. Geçidin olmaması tarihsel bir neden taşıyor. bin sekiz yüz seksen dokuzda yapılan ilk Pan-Amerikan Konferansı'nda iki kıta arasında bir demir yolu hattı önerilmiş ancak bu proje hiç hayata geçirilmemiş. Arabaların popülerleşmesiyle bu fikir bir otoyola dönüşmüş ancak Darién Geçidi inşa edilmesi zor bir alan olduğu için bu plan hiçbir zaman tamamlanamamış. Tam on dört ülkeden geçen ve uzunluğu kırk sekiz bin kilometreyi aşan Pan-American Highway'in kesintiye uğradığı tek yer burası. Adını Panama'nın aynı isimli bölgesinden alıyor. Bilinen ünvanı ise geçilmesi imkansız bölge. Bataklıklar ve yağmur ormanlarıyla kaplı aşağı yukarı yüz kilometrelik bir cehennem. Bu cehennemi geçebilmek için en güvenli yol karayı değil, deniz yolunu tercih etmek. Sonrasında ise karadan tekrar devam etmek en mantıklısı. Burası en sert maceracıları ve gezginleri bile zorlayacak türden bir yer. Kanun yok. Doğa ise bütün ölümcüllüğünü kuşanmış halde. Neredeyse her şey öldürmek için evrimleşmiş gibi. Mesela zehirli yılanlar. Darien'i geçerken bu yılanlardan biri tarafından ısırılırsanız panzehir enjekte etmek için aşağı yukarı on dakikanız var. Eğer yanınızda panzehir yoksa yere çöküp bir sigara yakabilir ve sonun gelmesini bekleyebilirsiniz. Bölgeyi ziyaret eden bir savaş muhabiri aynen böyle söylüyor. Yılanlara ek olarak zehirli örümcekler de jungle'larda cirit atıyor. Şu botlara falan saklanan sinsi türden ve tabii akrepler de var. Rengi kızıla çalan siyah akrepler. Tüm bu saydığımız yaratı-, yaratıklar klişe bir yağmur ormanı tasviri gibi durabilir. Fakat devamı daha da ilginçleşiyor.
Bu ormanlar kenelerle kaplı. Eğer arabayla geçmeye kalkar ve bataklığa saplanıp yola yayan devam etmek zorunda kalırsanız, büyük ihtimalle akşama doğru teninize onlarca kene yapışmış olur. Keneler sıradan bir piknik alanında da var gerçi ama bu ormanların sinek yuvası olduğunu söylemek gerek. Ormandan hiç sorun olmadan geçip gitseniz bile bir sinek ısırığı ile teninizin altına pek çok sinek larvası yerleşmiş olabilir. Ormanlarda yaşayan yaratıklara ek olarak ağaçlar da öldürmeye odaklanmış gibi. Mesela çunga palmiyeleri her türlü bakteriyle kaplı dikenlerle donanmış halde. Bu tür palmiyeler adeta ölümcül dikenlerle kaplı bir zırh giyiyor. Dikkatsizce yaptığınız bir hareketle sendeleyip bu ağaçlardan birine çarparsanız teniniz delik deşik oluyor ve ismini bile bilmediğiniz, belki de insanlığa henüz malum olmayan bir hastalıkla enfekte oluyorsunuz. Darien boşluğu veya geçidi kanun için, medeniyet için de bir boşluktan ibaret. Her ne kadar ölümcül bir arazi olsa da burası umutsuz insanların umuda doğru yürüdüğü bir koridor. Afrika'dan, Güney Amerika'dan, Karayipler'den ve Güneydoğu Asya'dan pek çok mülteci Amerika'ya ulaşabilmek için bu yolu kullanıyor. Yolun her santimi ölüm ve acıyla dolu. Darien geçidi oldukça sıcak ve nemli bir bölgede. Burada atılan her bir adım büyük bir efor ve su kaybına neden oluyor. Ormanlar ve bataklıklarda bolca su olsa da bu suların neredeyse tamamı içilemez durumda. Çünkü tropikal hastalıklar ve parazitler içeriyor. Zaten eğer bu yol yaya olarak kat edilecekse tek bir günde de geçilebilecek türden bir yol değil. Belki de en iyi şartlarda bir, bir hafta. Bu bir hafta içinde kim bilir kaç kişi aşırı sıcaktan, susuzluktan, böcek ısırıklarından ölecektir. Burası tamamen bir kör nokta halinde, gerillalar da burada üsler kurmuş. Uyuşturucu kaçakçılığı, insan kaçakçılığı ve diğer karanlık işlerle meşguller. Bu boşluğu yıkıp medeniyetle doldurmaksa gündem dışı. Pan American Highway bu yüz kilometrelik alan olmadan da sorunsuz çalışıyor nasıl olsa. Hem bu orman yerli halklara ve egzotik bilgilere, bitkilere de ev sahipliği yapıyor. Dolayısıyla bir nevi korunaklı bölge olarak kendi haline bırakılmış durumda. Dünyadaki herhangi bir boşluk, Darien Gap. O boşluktan arabayla geçmeye çalışıp bataklığa saplanan insanların araçları hala bıraktıkları yerde duruyor.
Dünyanın soğuk savaş dönemindeki paranoyak hallerine geri döndüğü, her ulusun kendi içine kapandığı, sadece müttefik olarak gördüğü diğer uluslarla kısıtlı bir ticaret ve seyahat imkanının olduğu bir dünya yaratılıyor gitgide ve devletler sınırlarını daha da güçlendirmek için artık duvarlar örmek yerine yeni ölümcül Darien boşlukları yaratıyor olacaklar. Delik deşik olan ülke sınırlarımız için de bir çözüm olur muydu acaba benzer bir geçit diye düşünmeden edemedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.